Akadia İncek. Yaşam anlarla anlamlanır. Anların iyi ve güzel yaşanmasıyla huzur bulur. Anları içinde bulunduğumuz mekanda yaşar ve hayatımızı anlamlandırırız. Bu evimiz de olabilir, iş yerimiz de. Biz projemize işte bu hassasiyetle başladık. Ne isteriz diye sorduk kendimize. 7/24 yaşayan karma projemiz Akadia İncek, sorumluluk duygumuzla şekillendi. İleri teknoloji, mimari sorumluluk ve deneyimli ekibimizin fikir ve üretimleriyle demlendi. Artık sizin için hazır. Hane halkının en iyi ve mutlu anlarına tanıklık edecek olan projemiz, Ankara'nın doğal güzelliğe sahip ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Gölbaşı ilçesinde ve güneyde İncek Bulvarı'nda konumlanmaktadır. Akadia İncek toplamda 11 adet blok ve bir sosyal tesisten oluşmaktadır. Konutların bulunduğu bu yeşil vahada güvenlik ve yaşamsal mahremiyet gözetilmiştir. Projemizin göbeğinde konumlanan sosyal tesis ve çevresinde şekillenen peyzaj tasarımı, bisiklet yolları, yeşil alan ve yüzme havuzları kullanımıyla hem mimariyle bütünleşmekte hem de yaya akışını devam ettirmektedir. Sürdürülebilir başarı için tüm projelerimizde olduğu gibi Akadia İncek'te de projeye özel tasarım yaparak yüksek kalitede ekipman kullandık. Şimdi sizleri bekliyoruz. Detaylarıyla kendi kendine yeten, güneş ışığını ve yeşil alanı azami derecede değerlendiren, ticari ve yaşam alanlarını ayıran, kullanıcı konforu ve güvenlik gibi birçok niteliği gözeten karma projemiz Akadia İncek. Tüm projelerimize kendi değerimizi katıyoruz. Güven, dürüstlük, samimiyet, kalite. MBM İnşaat ve Mutlucan güvencesiyle.